ABCD bir düzgün beşgen ve bir kare verilmiş arkadaşlar şurası. Peki bu bir kare ise şurada kaç derecedir arkadaşlar? Köşegen olduğu için 45 45 değil midir? Evet. Çünkü niye? Kare olduğundan dolayı şunlar birbirine eşit. Şu eşitleri yazalım. İkizkenar dik üçgenden dolayı 45 derece geldi. Peki hocam benim şuradaki açıyı bulmam lazım. Kareden dolayı 90. Hocam düzgün beşgenden dolayı 108. 90 108 daha 198. 360'tan 198'i çıkartırsam eğer kaç yapıyor arkadaşlar? Şurası 2. 15'ten 9 çıktı. 15'ten 9 çıktı. 6 ve 162 mi çıktı arkadaşlar burası? Evet, 162 çıktı. Şuradaki açı 162 derece. Ama hocam bu düzgün beşgendeki bütün kenarlar birbirine eşit. Karedeki bütün kenarlar birbirine eşit. Ve şuradaki üçgenden ne çıktı? Bir ikizkenar çıktı. O zaman 180'den 162 çıkarsak 28 değil 18. 2'ye bölsek 9 9 yapar. Buradaki açılar 9 9 yaptı arkadaşlar ikizkenardan dolayı. Bizden bu açı isteniyor. BKE açısı nedir? 9 artı 45 yani 54 derece yapar arkadaşlar cevabımız. Böylelikle sorumuzun cevabı Akçay oldu. Aşağıda düzgün altıgen şeklindeki eş fayanslar ile kaplanmış dikdörtgen zemin gösterilmiştir. Dikdörtgen zemin şurası kaç derece arkadaşlar? 90 derece. Peki bize ne verilmiş? Ali Bey uzunluğunu şey vermiş. 3 kök 3 olarak vermişler. AC uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Şimdi düzgün altıgenin bir kenarının ben 2A olduğunu söyleyecek olursam. Hocam dış açısı 60 derece. O zaman burası 30. O zaman burası 120. Burası 30. Burası da 30 çıktı. Burada hocam bu da simetri ekseni işte 60 derece oluyor. Burası 120 oluyor. Burası da 30 oluyor. Büyük üçgen ne oluyor? 30 60 90 üçgen oluyor. Ya da hocam 120 ya bunlar 30 30 deyip burası 60 ise burası da 30 diyebilirdik. Neyse. Hocam burası 30'un karşısı A, 60'ın karşısı A kök 3 oldu. Buraya ben 2A dediysem 2A 2A ise 2 kök 3A mı oldu arkadaşlar burası da? Evet. Bir kenarı 2A'ydı. O zaman bu da en uzun köşegen bir kenarın 2 katıdır. Burası da nedir arkadaşlar? 2A'dır. Pisagor bağıntısını kullanaraktan A'yı bulabilirim ben. Dikkat edin, bir kenar kaç çıktı arkadaşlar? 3 kök 3A oldu. Öbür kenar 4, 6, 8, 9A oldu. Pisagor bağıntısı yapalım. 3 kök 3'ün karesi eşittir 3 kök 3A'nın karesi. 3 kök 3A'nın karesi artı 9A'nın karesi. Hocam burası 27 eşittir. Burası da 27 A kare artı burası da 81 A kare yaptı. 27'ye böldüğümüz zaman direkt denkleme 1 eşittir A kare artı 3 A kare yapıyor. 4 A kare 1. 1 eşittir 4 A kare. Yani A kare eşittir 1 bölü 4. A'yı da buradan kaç buluruz? 1 bölü 2 olarak buluruz. Tamam. A 1 bölü 2 ise arkadaşlar bir kenar kaç çıktı? 1 çıktı. Şimdi ne yapacağız? Buna karşılık 90 dereceyi elde etmeye çalışacağız. Arkadaşlar düzgün altıgenlerde köşegen önemliydi. Bak bu simetri ekseni.
Hocam bu da simetri ekseni bak, devamı ne oluyor arkadaşlar? Bir şey oluyor, dik üçgen oluyor yine burada. Niye hocam, bunlar doğrusal mı? Hocam simetri ekseni 60. Burası 120 ise bunlar doğrusal. Aynı şekilde burası da 120, burası da 60 olduğundan doğrusal. Aynı şekilde 60 ve 120, aynı şekilde 120 ve burası da 60 olduğundan burası da kaç oldu o zaman? 90 derece oldu. Bir kenarı kaçtı bunun arkadaşlar? Bir kenarı 1'di. O zaman burası 1 ise gençler 90'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı 1 bölü 2. Şurası 1 bölü 2. Burası da 1 bölü 2'nin kök 3 katı. Kök 3 bölü 2 burası. Sonra aynı şekilde devam edelim. Şurası 1, burası 2, burası 1, burası 2 mi oldu? Evet. Bir kenar kök 3 bölü 2 iken diğer kenar kaç oldu? 2, 3, 6, 6 artı 1 bölü 2, 13 bölü 2 mi oldu? Evet. O zaman Pisagor bağıntısını yapalım arkadaşlar. Şuraya da x diyecek olursak x'in karesi de eşittir kök 3 bölü 2'nin karesi artı 13 bölü 2'nin karesi yapacaktır. Yani burası 3 bölü 4 artı 169 bölü 4 yaptı arkadaşlar. Şu x'in toplayınca kaç yaptı? 172 bölü 4 yaptı. 172'yi 2'ye bölsek kaç yapıyor? 86 mı yapıyor arkadaşlar? Yok. Evet 86 yapıyor. 86'yı da bir daha 2'ye bölsek 43 yapıyor galiba. O zaman burası 43 yaptı. Eşittir 43 diyelim. O zaman x kare 43 ise x de buradan neye eşit olacaktır? Kök 43'e eşit olacaktır. Yani cevabımız Akçay oldu. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü 360 bölü n olarak hesaplanır. Tamam, bunu biliyoruz. Bir kare ve iki eşkenar dörtgenden oluşan kare, karenin eşitliklerini yazalım arkadaşlar. Eşkenar dörtgen, bu da eşkenar dörtgenmiş. Eşkenar dörtgeni de şöyle bir çizelim. Bu da eşkenar dörtgen, şöyle bir çizelim arkadaşlar. Tamam. Buna göre en kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi kırmızı dörtgenler en kenarlı düzgün çokgenin kenarlarıdır. Evet. Şurası en kenarlı düzgün çokgenin kenarlarıymış. Arkadaşlar ne yapacağız burada? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Hocam bir yerden başlayalım isterseniz. Nereden başlayalım acaba? Bu bir eşkenar dörtgen dememiş mi? Evet. O zaman eşkenar dörtgense burası alfa ise burası 180 eksi alfa değil midir arkadaşlar? Çünkü eşkenar dörtgende karşıt kenarlar paralel. Karşıt açılar toplamı 180. 180 eksi alfa oldu. Hocam eşkenar dörtgende karşıtlı açılar birbirine eşit. Burası alfa. Burası 90. Hocam bu eşkenar dörtgenle bu eşkenar dörtgen aynı. Niye? Tepe açısı 180 eksi alfa değil mi burası? Evet. Burası 180 eksi alfa ise o zaman burası da alfa yapar mı? Yapar. He, olay bitti. Arkadaşlar niye? Burası 180 eksi alfa. Bak burada aynı şekilde. Çünkü bu düzgün çokgenin kenarları ya. Düzgün çokgenlerde bütün iç açılar birbirine eşit değil mi? O zaman 90 artı 2 alfanın neye eşit olması lazım arkadaşlar? Şu 180 eksi alfaya eşit olması lazım.
180 eksi alfa eşit dersek 3 alfa eşittir 90 ise alfayı buradan 30 buluruz. Hocam alfa 30 ise burası 150 çıktı. Benim için zaten bir düzgün çokgenin kenar sayısını bulmam için dış açısı lazım. Hop, 150'nin dış açısı kaç yapıyor? 30. 360 bölü 30 da bana kenar sayısını verir. O da kaç çıkar arkadaşlar? 12 çıkar. Hoş bir soru olmuş. Cevap Denizli oldu. Yukarıda verilere göre çokgen kaç kenarlıdır? Arkadaşlar 100, 110, 120, 175, 175 ve D açısı, E açısı bilmem ne böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Ta buradaki açıda nedir arkadaşlar? Hep böyle 175'er derece gidiyor. Şimdi ben buna bir en kenarlı bir çokgen dersem, en kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamını biliyorum. Ama iç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180 değil miydi arkadaşlar? Evet. Buradan da yapabilirsiniz ama sayıları kalabalık olur. Böyle açılar toplamından gidecek olursak daima dış açılardan gitmek daha mantıklı. Mesela buradakinin 100'ün dış açısı kaç derece? 80. 110'un 70. 120'nin 60. 175'in 5. 175'in 5. Geriye kalan bütün dış açılarda 5 derece demek değil midir? Evet. Bu en kenarlı bir çokgende 80 dış açısı, 70 dış açısı, 60 dış açısını yazdıktan sonra geriye kalanların hepsi 5. Arkadaşlar kaç tane köşe yazmış oldum ben? 1, 2, 3 tane yazdım. En kenarlı bir çokgense n-3 tane açı kalmadı mı arkadaşlar? N-3 tanesi de hepsi 5 derece değil mi dış açısı? Evet, n-3 tane 5 neye eşit olmak zorunda? Dış açılar ölçüleri toplamına eşit olmak zorunda. Tekrar söylüyorum. Dış açılar toplamından gittim. 3 tane dış açıyı yazdım. En kenarlı bir çokgense n-3 tane dış açı kaldı. N-3 tanesi de 5 ise n-3 tane 5'in toplamı da n-3 çarpı 5'tir. Bunların toplamı 360 ise eğer 80, 70 daha 150, 60, şu 60 attık 300, 300'den 150 çıktı. Evet, n-3 çarpı 5 eşittir 150'ye eşit oldu. O zaman n-3 buradan neye eşit oldu? 150 bölü 5'e eşit oldu. 150'yi 5'e böldüğümüz zaman kaç yaptı? 30 yaptı. N de buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 33 çıkıyor. Yani sorumuzun cevabı Denizli oldu. ABCD bir düzgün beşgen demiş arkadaşlar. Bakın bu simetri ekseni. Yani bir köşeden karşı kenara çizilen dik simetri ekseni. Ne anlama geliyor? Bu açı ortaydır. Bu da kenar ortaydır. Burada bir oran verilmiş. Hemen bu oranı kullanayım. EF uzunluğu K iken burası 2K. Düzgün çokgen olduğu için her yer 3K mı olacak arkadaşlar? Evet. Aa bak üçgen var burada. Bu üçgeni kullan diyor sana. Bu üçgende ne çıktı? Açıortay çıktı. Kollar oranı tabanlar oranı eşittir. 2K'nın 3K'ya oranı eşittir. Soldan sağa, soldan sağa 18 bölü x'e eşittir arkadaşlar. K'lar nanay oldu. 9 katı 9 katı x de buradan direkt 27 buluruz. Ya da içler dışlar yapıp 2x 3 çarpı 18 eşitse x de buradan yani 54 eşitse x de buradan 27 çıktı diyebilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız böylelikle Balıkesir oldu.
Kenarları karelerle ve düzgün altıgenlerle çerçevelenmiş olan düzgün 12gen şeklindeki bir ayna A ve B noktalarından duvara asılmıştır. Bu duvara asılmış böyle. Karelerin birer kenar uzunluğu 16 cm olduğuna göre karenin bir kenarı 16 ise arkadaşlar bu bir düzgün çokgen şeklindeki bir ayna ya. Bu kare ya da bu kare burası 16. Düzgün altıgenin de bir kenarı 16 yaptı. 16. Hocam burası 16. İşte burası da 16. Burası da 16. Burası da 16 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Açılara bir dalalım mı? Evet, açıya bir dalalım isterseniz. Kaçgendi bu? Düzgün 12gen. 360 bölü 12 dersem 30. Dış açısı 30. İç açısı kaç yapıyor? 150 derece yaptı. Hocam iç açısı 150. Hocam buradaki iç açısı 120 altıgende. Hocam burası 90. 90, 120. Tamam. Sıkıntı yok. 90, 120. Burası da 90. Burası da 120. Aa hocam 90, 120 daha 210. Buraya kaç derece kaldı? 150 derece kaldı. Aynı şekilde buraya da 150 derece mi kaldı? Evet. Şu uzunluklar da eşit ya. Ben bunu böyle birleştirirsem arkadaşlar şununla şu birbirine paralel olur. Niye? Ay ay. Düzgün çokgenlerden de yapabilirim aslında. 10, 150'şer derece böyle şey düzgün çokgen oluşturulabilir. Bu iki kenarı gören açı dış açıya eşittir deyip dış açısı da 30 derece olduğundan burası 30. Dolayısıyla U kuralı sağlandı diyebilirim. Birinci açıklamam bu. Ya da ikinci açıklamam şu. Şöyle bir çubuk var elimde. Hocam ben şöyle aynı bir açıyla gittim. Burada da aynı bir açıyla gittim. Ve eşit uzunlukta gittim. O zaman eşit uzunlukta gittim, eşit uzunlukta gittim. Yani bu ne demek? Şuradakinin şuraya olan uzaklığı ile buradakinin buraya olan uzaklığı birbirine eşit değil midir arkadaşlar? Aynı açıyla gittiğim için. Niye? Çünkü alfa ise buraya beta dersem şurası da beta olmaz mı? Evet. Beta 90 ise teta olur. Beta 90 ise teta olur. Üçgenler eş oldu. Yani bu noktanın zemine olan uzaklığı, zemin dediğim şurası, bu noktanın zemine olan uzaklığı eşit oldu. O yüzden ben bunu birleştirdiğim zaman şurada bir dikdörtgen oluşur. Çünkü bunlar eşit ve 90'ar derece olduğu için dolayısıyla bunlar da birbirine paralel oldu diyebiliriz arkadaşlar. Evet, burası paralel oldu. İspatlamış oldum arkadaşlar bunu. Tamam. Ya da burada da ispatlayabilirdim. Şuradan çekip de böyle 90'da şey yapabilirdim. Biraz ezbere kaçmak istemedim açıkçası burada. Hocam o zaman burası 30, burası da 30 oldu. Yani karşıma şöyle bir şekil çıktı arkadaşlar. Şu şekli ben bir kullanayım arkadaşım. Şöyle büyüterek kullanayım şunu. Daha net bir şekilde anlayın diye arkadaşlar. Şurası 12, burası 12, 12 değil pardon. 16, burası 16, burası 16, burası 30 derece, burası da 30 derece ve bizden ne isteniyor? A ve B noktaları arasındaki uzaklık isteniyor. Şuradaki uzunluk isteniyor. Gençler ne yaparız burada? Hocam 30'u görünce çekeriz bir dik. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 4, 8'dir. O zaman burası 8 kök 3'tür. 60'ın karşısı. Hocam buradan da çekerim bir dik. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8'dir. Burası 8 kök 3'tür. Hocam şunlar birbirine paraleldi ya. Paralel kenar çıktı. Burası da 16 yaptı. Bakın 16 burada. 16 kök 3. 8 8 kök 3 daha 16 kök 3. Yani 16 kök 3 artı 16 mı yapıyor burası o zaman? O zaman cevabımız ne çıktı? Balıkesir çıktı arkadaşlar.
ABCD düzgün beşgenin ağırlık merkezi O noktasıdır. Arkadaşlar ağırlık merkezinden köşelere üçgenler oluşturduğum zaman bu üçgenler nasıl üçgenler oluyordu? Hepsi birbirinin tıpkısının aynısı olan üçgenler oluyordu. Yani hocam bu üçgen, bu üçgen, bu üçgen ve şu üçgen ve şu üçgen aynı. Bu üçgen derken bak tamamı. Bunların hepsi aynı çünkü ağırlık merkeziymiş arkadaşlar orası. Burada bir oran verilmiş. AF uzunluğu K iken FB uzunluğu 3K verilmiş. K'da kalan A ise 3K'da kalan nedir? 3A. Hocam burası 4A. O zaman burası da 4A. O zaman burası da 4A. O zaman burası da 4A. Ve burada bu ağırlık merkezinden köşelere gidenler birbirine eşit oluyor gençler. Şu eşitleri de söyleyelim. İkizkenarda çizilen yükseklik konumunda olduğu için bu tabanı iki eşit parçaya böldü. Burası da 4A olacağından hocam buraya 2A 2A kaldı. Bizden 1, 2, 3 numaralı bölgenin alanları isteniyor. 1 numaralı alan 6A. 2 numaralı alan bakın 4, 2 de 6. 2 numaralı alan 5A. 3 numaralı alan nedir arkadaşlar? 3, 4 ve 2'nin toplamı. O da 9A. 6, 5 ve 9 olur arkadaşlar. Cevabımız yani böylelikle Akçay oldu arkadaşlar. ABCDF bir düzgün altıgen, TAB noktaları doğrusal. TAB doğrusal. Madem doğrusal diyor, o zaman buradaki açı 120. Yani şöyle bir üçgen oluşuyor diyebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Tamam. 120 ise burası da 60 diyebiliriz açıkçası. Şuradaki eşitlikleri ben kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle bakın bir köşegenle alakası yerde bir eşitlik verilmiş. Köşegenle alakası yerde bir eşitlik verildiğinde bunu kullanacaksın. Bu iki kenar ayıran köşegen, o zaman iki kenar ayıran bütün köşegenler eşittir. Yani şunu çizecek olursam bu da iki kenar ayırıyor. Bu da köşegen. Şununla şu birbirine eşittir. Aa hocam ne çıktı? İkiz kenar çıktı. 80 ise burası da 80. 80 80 160'tan burası 20 yaptı. Hocam bu 120 altıgen olduğu için bunlar da 30 30 oldu. Hocam burası da 120. Bunlar da 30 30 oldu. Hocam ne var burada? 30 30 daha 60. 20 daha 80. 120 yapması lazım tüm açının. 80'den sonra ne kalıyor buraya? 40 derece kalıyor arkadaşlar. Burası 40 ise ikizkenardan dolayı burası da 70 70 yaptı. Hocam şuradaki açının tamamı da 120 yapacağından 70'e 30'u buradaysa, yani 100'ü buradaysa x'e de kaç kalıyor arkadaşlar? 120'den 20 derece kalıyor. Yani cevabımız böylelikle Edremit oldu. Yukarıdaki düzgün altıgen kağıt üzerine AC 20 birim uzunluğunda bir doğru çiziliyor. ABC noktaları doğrusal ise AB kaçtır diye soruluyor. ABC doğrusal. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Düzgün altıgende nedir? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Hocam tutup da şunların paralelliğine bakmayız değil mi? Ya da ne bileyim şunların paralelliğine bakmayız değil mi? Nelerin paralelliğine bakacağımız belli. A köşesi şu dikeyin üzerinde, B köşesi de dikeyin, C köşesi de dikeyin üzerinde. Yani dikeylere bakacağız. O zaman dikeylere yoğunlaş kardeşim. Şu dikey. Hocam bu dikeylere bakacak olursak bak şu da dikey. Oo. Hocam şu da dikey.
Hocam şu da dikey falan filan deyince arkadaşlar bir şeyler ortaya çıkıyor bakın. Şu dikeyleri çizince daha net bir şekilde her şey çıkacak inşallah. Şöyle dikeyleri çizdiğimiz zaman çok da kolay bir şekilde soru çıkıyor arkadaşlar. Niye? Çünkü arkadaşlar bu dikeyler paralel ya. Yani sen bunu şöyle bir de burada bir üçgen oluştursak, üçgende daha rahat görürsünüz temel orantıyı. Hocam bir de şöyle bir üçgen oluştursak, aa ne güzel işte. Hocam şu dikeyler hepsi, şunların hepsi birbirine eşit değil mi gençler? Evet, dikeyleri çizince net bir şekilde gördünüz. Ya da x kenarda çizilen yükseklik konumunda oldu. Çünkü 60-60 olduğundan dolayı. O yüzden iki eş parçaya böldü de diyebiliriz. Bunlar paralelse hepsi. Şunların da hepsi birbirine eşitse hocam burası da A, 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 burası da A diyebiliriz. Eşitliklerden dolayı. Toplamda kaç A var burada? 10 tane A var. 20'ye eşitmiş. A'yı buradan 2 buluruz. Bizden Ali Bey uzunluğu isteniyor. Ali Bey uzunluğu da 1, 2, 3 A mı arkadaşlar? Evet, A yerine 2 yazdığımızda cevap kaç çıktı o zaman? 6 çıktı arkadaşlar. Cevap Edremit oldu. Bu sorunun bir sürü yolu vardır ama sanırım en kolay yolu budur arkadaşlar. ABCDF bir düzgün altıgen verilmiş ve 2 kök 6 verilmiş. Arkadaşlar bu simetri ekseni değil mi? Evet. Burası 60. Burası da 60. Hocam 60 90 ise burası ne oldu? 30. Hocam bunun devamını getirsem buraya gelmek zorunda. Çünkü 120 30 30 değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman o bitti arkadaşlar. 60'ı karşısı 2 kök 6 ise 30'un karşısı kök 3'e bölünmüş hali nedir arkadaşlar? Kök 3'e bölünmüş hali 2 kök 2 yapıyor galiba, değil mi? Evet. Hocam 30'un karşısı 2 kök 2 ise 90'ın karşısı kaçtır? 4 kök 2'dir. Hocam burası da 4 kök 2. Aynı zamanda burası da 2 kök 6. Bitti arkadaşlar soru. Nedir? Şu dik üçgenin alanı artı bu dik üçgenin alanı. Yani 2 kök 2 çarpı 2 kök 6 bölü 2 artı 2 kök 6 çarpı 4 kök 2 bölü 2 bize alanı verecektir. Şu bölü 2'ler gitsin arkadaşlar. 2 kök 12 artı şu ikiler de gitsin 4 kök 12. Yani cevabımız 6 kök 12 çıktı. Kök 12 de 2 kök 3 olduğundan 6 çarpı 2 kök 3'ten cevabımız 12 kök 3 olarak çıkar arkadaşlar. Yani cevabımız böylelikle Ceyhan oldu. ABC dik üçgen içerisine şekilde görüldüğü gibi iki düzgün altıgen yerleştirilmiştir. Buna göre diyor DCX nedir diye soruluyor. Arkadaşlar cetvelde 2'ye kadar gelmişler. Şurası 2 birim. Düzgün altıgenin bir iç açısının kaç derece olduğunu biliyoruz. 120. Hocam 120 iken dış açısı oldu. Burası 60. Burası da dış açısı 60. 60 60 iken burası 60 oldu. Şuraya kaç kaldı arkadaşım? 2. Burası da 2 mi yaptı o zaman? Bir düzgün altıgenin bir kenarı 2 yaptı. Başka ne yapabilirim hocam burada? Düzgün altıgende köşegenler önemliydi.
Köşegenler önemliydi. O zaman köşegeni falan çizmeliyiz. Hocam burası dikkat edin 120, açıları kırmızıyla yazayım. 120, burası ne? 60. Aa hocam bu bak devamını getirirsen köşegen. Şunun devamını getirirsen köşegen. Hocam bu doğrusal mı? Evet doğrusal. Niye? Bakın arkadaşlar niye biliyor musunuz? Burası da 60 yaptı. X'i de ben bulurum artık. Şurası 120 derece değil mi? Evet. Hocam bu da en uzun köşegen simetri ekseni. Simetri ekseninden dolayı burası 60. A 120 60 daha 180, bu doğrusal oldu. Ben artık bir kenara bulmuştum. Sanki olay bitti. 60. Bu arada şunun 90 derece olduğunu biliyor muyuz biz? Yo, öyle bir şey demedik. Bilmiyoruz. Buradaki 90'ı ispatlarsam x'i de rahat bir şekilde bulurum. Peki buradaki 90'ı ben nasıl yapacağım arkadaşlar? Nasıl yapacağım? 90 mı orası ya da? Şimdi gençler şuradan çizsem şöyle. Hani köşegen çizmek önemliydi. Köşegen çizip de bir şeyler yapabilirim burada. Paralellik var mı? Var. Ha tamam. Paralellik var ya. Olay bitti arkadaşlar. Şimdi şunun da şu birbirine paralel mi? Paralel. Hatta bu da birbirine paralel. Ben bunun devamını getirecek olursam arkadaşlar. Çünkü niye? Burası kaç derece? 120 derece. Aa burası da 120. Burası kaç? 60. Tamam. Şunun da şu paralel olduğu için yöndeşlikten dolayı burası 120 ya da U kuralından dolayı. Hocam burası da 120. Dikkat edecek olursanız burada 90, şu ikisinin toplamı, ya şunlar birbirine paralel değil mi? Tüh ya. Olayı uzattım arkadaşlar. Şurada kaçıyı yazmak zorunda değildim. Özür dilerim. Hemen şuradakileri siliyorum. Ben şunu da şunu paralel buldum mu? Buldum. Hocam sen şunu çizecek olursan aslında bununla da bu birbirine paralel. Yani şununla şu birbirine paralel oldu. O zaman burası 90 derece oldu. Olay bitti. Tamam. Arkadaşım bir kenarı 2 mi bulmuştuk biz? Evet. Bir kenar 2 iken hocam burası da 2. Burası da 2 olduğuna göre şu altıgenin de en uzun köşegeni bir kenarın 2 katıydı. Yani burası nedir? 4'tür. Burası 4 ise toplam şurası kaç çıktı? 6 çıktı. 60 90 ise burası da 30 oldu. 30 60 90 üçgenden 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı kaç çıkar? 6 kök 3 çıkar arkadaşlar. Yani cevabımız böylelikle Denizli oldu. KPRST düzgün beşgen. Düzgün beşgenin bir iç açısının 108 derece olduğunu biliyoruz. Şuraya da 108 yazalım isterseniz. Sonra da şöyle bir düzgün çokgen varmış burada. Üzeri düzgün beşgenle kapatılmış. Ve alfa artı beta'yı vermişler bize. Ne yapmamız lazım? Buna ait güzel bir şey oluşturmamız lazım. Çokgeni tamamlamaya kalksak kaçgen olduğunu bilmiyoruz. Tamamlayamayız arkadaşlar. Ben alfa artı beta'yı da kullanmak zorundayım. Ne yapmam lazım? Arkadaş vallahi şunu çizmekten başka çare yok. Ben şunu şöyle çizersem 108 ise Burası 108 ise ay şuradaki açıları bilmiyorum ki. Ama açılar toplamını bulabilirim. Arkadaşlar A artı B artı 108 eşittir 180 değil mi? A artı B kaç çıkar? 72 çıkar. Dur. Alfa artı beta da belli mi? Belli. Peki bu kaçgen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7gen. Bir yedigenin iç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180 olduğundan n-2 çarpı 180 olduğundan ve buradaki düzgün çokgendeki bütün açılara biz x diyecek olursak arkadaşlar iç açılarına kaç tane x var? 1, 2, 3, 4, 5. Bu iç açıları ölçüleri toplamına eşit. Bakın şunu hesaplıyorum arkadaşlar. Şuradaki yedigeni hesaplıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane x var. A artı B ve alfa artı beta da var. A artı B ve alfa artı beta da var arkadaşlar burada. A artı B belli mi? Belli. 72. Alfa artı beta'yı da soruda vermiş mi? Vermiş. 78. E hocam şu 5 çarpı 180 kaç yaptı? 5 kere 8 40. 900 yaptı. Burası 78 artı 72 kaç yaptı arkadaşlar? 150 yaptı. Eksi 150 diyelim bu tarafa, eşittir 5x yaptı. 900'den 150 çıkınca 750 yaptı, eşittir 5x. O zaman x de 750 bölü 5'ten 0 artı 2 ile çarp 150 çıktı. Hocam x açısı 150 derece oldu. Bize ne lazım? Bu kaç kenarlıdır diye soruluyor. Çok güzel bir soruymuş bu arada arkadaşlar. Hop, dış açı önemli bizim için. Burası 30 derece hocam. Dış açısı 30 ise 360 bölü 30 bana kenar sayısını verir. Yani kenar sayısı kaç yapıyor arkadaşlar? Böylelikle 12 yapıyor. Yani cevabımız Ceyhan çıktı. Gerçekten ama gerçekten çok hoş bir soruymuş. Zor bir soru da değilmiş arkadaşlar. Cevap Ceyhan oldu.